Türkiye'nin doksan yedinci Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ebedi olsun, bengü olsun, мәңгі болсын. Kazakistan'dan selamlar.
Cumhuriyet Bayramıñız kutlu olsun!
Cumhuriyetin kuruluş mücadelesinde başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve kanlarıyla al, al bayrağa rengini vermiş silah arkadaşlarınız ve yaşatan, yükselten tüm kahramanlarınızın ruhları şad olsun. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun Türkiye'm. Kazakistan'dan selamlar.
Cumhuriyet kutlu olsun. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.